Datça yolunda yeni yol yaptık, yeni yol yaptık. O muhteşem manzaralar gitti.
Söyledi zaten. Aynı bunun gibi bir şey söyledi. Merhaba.
Şu anda iyi çalışma.
iki binden çok sorulan soranlar var. iki bin yedide. Efendim, hayat hikayemi sorana şöyle kısa bir cevap veriyorum. Ee, yetmiş beş yaşına ulaşmış bir insanın hayat hikayesi olmaz. Niye olmaz? Hayatı boyunca yaşadığı böyle kendinde ciddi izler bırakan, yaşam boyunca ciddi izler bırakan, altı çizilecek e, birkaç tane anısı vardır. İşte şu tarihte doğdum. bin dokuz yüz kırk beşte doğdum. Bugünlere ulaştık. İşte herkes gibi ilkokul, ortaokul, lise okudum. Ee, Harp okulunda okudum. Ve Harp okulundan mezun olduğum gün benim hayatımın en e, ilginç günlerinden biridir. Dereceyle bitiren arkadaşlarımıza diplomalarını Cumhurbaşkanı, Başbakan, işte Milli Savunma Bakanı gibi devletin protokolünün bir, iki, üçüncü numaraları diplomalarını verdi. Sonra Harp Okulu'nun avlusunda kulağıma şöyle bir ses geldi. Babası Kore'de şehit olan Erbil Tuşalp'in diplomasında Genelkurmay Başkanı verecek dediler. Duyduklarıma inanamadım. Niye inanamadım biliyor musunuz? Babam Kore'ye gitmemişti. O gün karar verdim ki bu kadar ciddi bir hata yapan kurumda herhalde ömrümüz fazla olmaz dedim. Bu hatadan on üç yıl sonra ordudan efendim sağlık nedeniyle ayrıldım. İnsanın küçükken aldığı yaralar derin yaralar oluyor. Yani hani erkek çocukları efendim koştururlar, futbol oynarlar, işte dizleri bilmem açılır. Ama öyle yaralar var ki onu ilkokul ikinci sınıfta yaşadım. Ankara'dan efendim e, Akşehir'e geldik babamın ölümü nedeniyle. Ha, işte annem, ablam, ben Akşehir'e annemin ailesinin yanına geldik. E, okullar açıldı. Okula gidip geliyoruz. Değişik bir ortam. İlkokul biri Ankara'da okumuş bir çocuk için iyice değişik bir ortam. Bir gün kapı açıldı. Okulun müdürü ve arkasında koyu elbiseli işte iki üç tane insan. Bir de işte şey, onların arkasında da paketler taşıyan, ellerindeki paketlerle e, sınıfa giren insanlar vardı. E, gelenlerden biri e, şey dedi, babası olmayan, hepimiz ayağa kalktık tabii. Babası olmayanlar bir adım ileri çıksın dedi. dedi. Bir anlam veremedik ama içimiz tabii mutlaka cız etmiştir. Çıktık ileriye. Paketleri büyük olanlarını babası olmayanlara verdiler. Küçük olanları babası olanlara verdiler. Tabii o arada içimizi e, bizi hüzne sevk eden babasız olmaktı.
Öğretmenimin beni teselli ederken ki söylediği söz her zor durumda içimi böyle ısıtmıştır. Her ortamda onu hatırlamışımdır. E, elini omzuma koyup şey demişti. E, ileride konuşuruz demişti. Elinin sıcaklığını hiç e, yanımdan eksik etmedi hayat benim.
ErbilTuşalp dokuz Eylül bin dokuz yüz kırk beşte Akşehir'de dünyaya geldi. Çocukluk yılları bu kentte geçti. bin dokuz yüz altmış beş yılında Harp Okulu'nu bitirdiğinde adım adım gazeteciliğe yöneleceğini bilmiyordu elbette. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında T R T'de haber kameramanı olarak işe başlayınca anladı ki o gazetecilik için doğmuştu. Gazetelerin gazete olduğu zamanlarda sırasıyla Günaydın, Vatan, Dünya, Cumhuriyet, Radikal, Posta, Milliyet, Bir Gün ve Sol gazetelerinde çalıştı. Gazetelerin yanı sıra Anka ve U B A haber ajanslarında da görev aldı. Yine T V kanallarının teslim olmadığı, yani havuzun icat edilmediği yıllarda Kanal D, Show T V, A T V ve Kanal Türk'teki bazı haber programlarında çalıştı. Olay, Dünya Değişirken, kırk dakika, otuz ikinci Gün bu programlardan bazılarıdır.
Günaydın, Vatan, Dünya, Cumhuriyet, Milliyet, Radikal, Posta derken e, bitti. Bitti. E, yedi, yedi senedir de hayata bu anıların içinden bakmakla karşı karşıya kaldık. Gördüğüm şudur, görünen şudur. Gazetecilik mesleği benim kırk beş yıl önce e, adım attığımız meslek değil. Bugün başka bir tür gazetecilik yapılıyor. Ve bu gazetecilik türü bana kapoları anlatıyor. Kapoların ne olduğunu bilmem e, terim olarak biliyor musunuz? Nazi toplama kamplarında ki hizmetleri gören yine Yahudi oldukları için e, kampa alınan, oralarda e, çalıştırılan insanlar. Yani arkadaşının ölüsünü gömen insan.
E, şimdi mesleğimiz tıpkı bu anlayışla e, gene bizim tarafımızdan, yani gazeteciler tarafından toprağa gömülmüş vaziyette.
ErbilTuşalp, ülke gündemini bir gün olsun sektirmeden halkı aydınlatıcı yazılar yazdı, iktidarların kötü yönetimlerini eleştirdi. Yazıları nedeniyle tazminat davaları açıldı.
Yanındaki İslam sanayisinin en ileri bir öncüsü olan diye başlayan bir tarif var.
Yerel mahkemelerde mahkum edilse de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde haklılığını kanıtladı.
Mesleğin en gerici, yüzyılın en ırkçı,
Araştırmacı kimliğiyle tanınan gazeteci Tuşalp, insan hakları ihlallerini sorgulayan, yakın dönemin Susurluk kazası gibi karanlıkta kalmış siyasal olaylara yazılarıyla ışık tuttu. İyi bir gazeteci olan Tuşalp'in örgütçülüğü de ön plana çıkmaktadır. Türkiye'nin zor yıllarında Gazeteciler Sendikası Yönetim Kurulu'nda görev yaptı. O yılların önemli sorunlarını göstermekten, yazılarında işlemekten geri durmadı. İnsan Hakları Derneği'nin kurucuları arasında yer aldı. Haber ve araştırma dallarında bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz seksen sekiz, bin dokuz yüz doksan yedi, bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin bir, iki bin iki, iki bin altı yıllarında Türkiye Gazeteciler Cemiyeti ve Çağdaş Gazeteciler Derneği'nin Yılın Gazetecisi ödüllerini alan Tuşalp'in Eylül İmparatorluğu, Evrenin Kimi, Özal'ın Kimi, Önce Çocuklar Öldü, Plastik Papatya Kokusu, Güle Güle Sayın Sezer, Bin İnsan, Bin Tanık, Bin Belge, Artık Demokrasi İsteyin, Aldanma, Ben Tarihim Bay Başkan, Kukla Turka, Zehir Yüklü Bulutlar, Demokrasi Sizin Neyinize, Paşa ile General, Çürüme, Sen Sofi'nin Oğlusun gibi kitapları bulunmaktadır.
Demeyecek bin dokuz yüz seksen birdeki işte koşulları anlattık. Meslek açısından, mesleki sendikalar açısından, dernekler açısından. Bugün hiç farkı yok. Gerçekten sendikal özgürlük düş. Gerçekten düşünce özgürlüğü düş. Gerçekten örgütlenme özgürlüğü düş. Yani temel hak ve özgürlüklerin efendim ee, ne derler? Alfabesinin tümü tutsak. O günlerden bugüne gelirken ee, bizi üzen, bizi çaresiz bırakan, bizi zaman zaman Özlediklerimizi, sevdiklerimizi aramızdan alan o kadar çok şey yaşadık ki o işte sorular sormak, kim, neden, nasıl, niye nin efendim bence tek e, e, yanıtı var. Örnek tabii gene Almanya'dan olacak. Almanya diye diye e, tabii Almanya'nın bugünkü Almanya'dan söz etmiyorum. Hitler Almanya'sından söz ediyorum. Hitler Almanya'yı tek başına o maceraya sürüklemedi. Almanların içinden Hitler'i yaratan Almanlar vardı. Sorun bence bu. Bugünkü rahatsız olduğumuz ortam bizi rahatsız edenlerin sorumluluğunda değil sadece.
Ee, bir kez bir otobüste karşılaştık.
Bir yerde karşı.
Demirel'e mi kim iş yapıyorduk? Sen işte gazetecilik şeyine başlamıştın. Dünya nerede çalışıyordun o zaman?
Abi çalışmadığım gazete kalmadı.
Şeyde bırak abi o sırada sanıyorum. Orada bir, o da otuz küsur oldu yani. Şimdi iki tane kamera karşımızda. Ben onları görünce, bu mikrofonları da buraya takınca kırk beş yıl öncesini anımsadım.
Değil mi?
O e, Nagra teyplerin omzumuza taşıdığımız o ağır Nagra teypler, onlarla o bin dokuz yüz yetmiş dörtte e, T R T'de göreve başladığımızda o Nagra teypler omzumuzda e, habercilik görevine, ben Milli Eğitim Bakanlığı'ndan e, çalışıyorum o zaman.
Evet. Nasıl ağır, evet.
Oradan T R T'ye geçtim. Erbil Tuşalp'la ve birçok arkadaşımızla tabii ki o haber kurslarında beraber olduk.
Beraber olduk.
O sınavlardan geçtik. bin dokuz yüz yetmiş dörtte de T R T'de başladık Ankara'da. Erbil'le aynı e, ekipte çalıştık bir süre. Ee, sonra yollarımız ayrıldı çünkü ben Diyarbakır'a tayin oldum.
Ben Kıbrıs'a gittim.
Erbil dediği gibi Kıbrıs'a gitti. Sonra iyice koptuk. Ee, ama Erbil'i ben izliyorum çünkü e, Erbil'in gazetecilik yaşamına yazılı basında gerçekten e, hızla yükselen bir grafiği vardır. E, değişik gazetelerde artık izliyordum. E, yıllar sonra, yani kırk beş yıl sonra sevgili Erbil Tuşalp'la burada karşılaşmak, kucaklaşmak gerçekten benim için de çok çok büyük mutluluk, kıvanç, keyif. Nasıl anlatamıyorum yani, e, duygulanmamak olanaksız.
O zaman şey yapalım. İkimiz birden şey diyelim. Yaşasın Konak Belediyesi.
Yaşasın, evet, <laughs> evet.
Evet.
Ee, iyi ki böyle bir vefa istasyonunda buluştuk.
Evet.
Bizi, e, vefa, vefa.
Evet. Veda değil ama.
Biz daha daha konuşacağımız, yapacağımız, üreteceğimiz çok şey var, çok işler var.
Evet, evet. Bize bir yirmi yirmi beş yıl yeter.
E artık öyle diyelim, ne yapalım?
Evet, evet, evet.
İnşallah öyle olsun.
Peki.
Sağlıkla, iyilikle olsun. Üretimler, güzel üretimlerimiz olsun.